Doğum tarihim bin dokuz yüz kırk dört. Bir köyümüz Hacı Ömer Solaklısı. Ben Hasan Yeşilyurt. Efendime söyleyeyim. Akpınar'a gezmeye geldik. Burada iki tane kızımız var. Onları ziyarete geldik. Onları ziyaret ed- ediyor. O arada da bizim fotocu geldi. Foto, bizim fotoğrafları çekti. Derken işte bayağı bir uğraştık. Üç oğlan, üç kız var. Kızın ikisi burada Akpınar'da. Biri de Kırıkkale'de. Oğlan da biri İstanbul'da, biri Kırıkkale'de, o biri de yurt dışında, şeyde, Rusya'da. Sedat. Zenginin tanışmamız olmadan görücü usulüne vardık. Onlar da zaten adam geziyormuş. Tuttular, verdiler. Ne kuş uçtu ne kevran sezdi. İşte Ankara Topraksu'da çalıştım. Orada bir sene kadar çalıştım. Oradan geldik köyde, Hacı Ömer Solaklısı köyünde mimar olarak çalıştım. Ustaydım. Ev yaptım. Havlu, bilmem ufak tefek mandıra, şu bu onları yaptım. Komşuların. Velhasıl hiç boş durmadım. Ee, ilkokul beşten, beşten sonra çalışmaya başladım. on beş on altı yaşlarındaydım. Ondan sonra inşaat işlerine girdim. İnşaat yaptık. Bir Hacı Baba Dağı isminde bir müteahhit vardı. Onun yanında tam on sene çalıştım. on sene sonra şeyimi verdi. Ne derler ona? Kendi usta olarak çalıştım.
Dalıma benim, değme zalim, değme değme telime benim.
Özlemiyem başım hey dost dumanlı dağlar. Özlemiyem başım hey dost dumanlı dağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu.
Dedem dedi ki ne? Ulan neydi bak onu unuttum.
Ne dedi, ne bileyim ben ya.
Yok yok.
Var olur ruha benzer, az olur duha benzer. Senin sevda dediğin saplanmış oha benzer.
Kahvaltı yapıyor, oturuyor. Ondan sonra komşu canımız isteyen, onlar da yok. Allah bunun ardına beni koymasın. Beraber ikimizi taşıyak kurban oldu. Ya. Hı. Tavuğumuz var. Bakıyor, ben varsam ben alayım bir yumurta. Dedem varsa o alıyor bir yumurta.
Yemini atıyor, suyunu veriyor, yumurtalarını topluyor, getiriyor içeri koyuyor.
<laughs> Bunlar işte. Da pek olmadı bu yıl.
Domates, salatalık, biber bunlardan ekiyor. Yeşillik kendi bahçemizden yetişiyor.
Hadi herif kurban olayım bir çay koy çek diyen balkonda. Güzel bir çay koy ya. İç. <laughs> Hmm. Allah'ım. Hayırlısı yani. Oraya elimde şeyle vardım.
Domates topluyor, biber alıyor, getiriyor.
Hey, onlardan işte öyle vakit geçiriyor kurban oldu. Bin kere şükür. Günümüzle, bu zevkimizle kurban olduğum Allah'ım. Heh.
Gururlu diyor.
He, acıpağımız vardı, gidiyordu.
Üzüm vermiyor.
Adam giden sonra salmadık, üzüm vardı, toplamışlar mı? Ne yediyse emeğimiz yerine bitti. He, bir şey olmadı.
Kurban oldum, altı tane uşağım vardı. Üç oğlan, üç gelin. Kızlar, çok şükür Allah'a. Allah'la mutluyuk. Sayıyorlar, seviyorlar. Daha ne istiyor Allah'tan? Ee, <laughs> kılıyorum çok şükür, kirimi yiyorum. Karnımızı doyuruyor. Ee, sen de çoğu yaptın, bestelerden iki söyle, değil mi? Ya.
Yığından çıkınca sızlar yüreğim. Vurma Yusuf ne istersen vereyim. İzin ver de yavruları göreyim. Ah eyvah demenin zamanı geçti.
Ee.
Evet tamam. Hay dedim de Sinan oğlan yürüdü. Deneyin başını buram bürüdü. Gemikli ağızla şeytan vardı. Kaçma Sinan kaçma tutarım seni.
Mahzuni şerifim çıksam da.